Evet efendim, Erkut Çavuş, Sayın Çavuş stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Erkut Bey.
Hoş bulduk. Merhaba.
Ya şimdi önce bir kafama takılan birçok soru var. Onları sormakla başlayayım.
Tamam.
Ee, sadece kafama takılan değil, e, anlamakta da zorluk çektiğim şey. Bunlar aslında sokaktaki vatandaşın, hepimizin, tüketici deyin, işte kirada oturan deyin, ev almaya çalışan deyin, ev sahibi deyin, herkesin kafasına takılan sorular. Ne oluyor, ne oldu da bu kadar bu fırladı gitti, önlenemez hale geldi, İnanılmaz rakamlar konuşuluyor. Yani İstanbul'u saymıyorum ama Türkiye'nin birçok bölgesinde artık öyle üç milyon, dört milyon, beş milyon bunlar konuşulmaz rakamlar oldu. Çok düşük rakamlar oldu. İstanbul'da zaten almış başını gitmiş. Erkut Bey, ne oluyor?
Şimdi birçok konu var bununla ilgili. Tabii hiçbir şey bir sebepten olmuyor.
Ya bu sadece enflasyon olamaz herhalde ya.
Sil, <clears throat> silsile halinde gidiyor. Pandemiyle başladı. iki bin on dokuz yılında pandemiyle birlikte dünyada bir enflasyon başladı. Ee, bu zincirler kırıldı. Ülkeler birbirine ihracat, ithalat yapamaz oldu. Bundan sebep de tabii demir, bakır gibi emtialarda ciddi bir artış patladı. Bununla birlikte de zaten dünyada enflasyon başladı. Ee, pandemiden çıktığımızda da özellikle pandemiyi rahat atlatması için birçok devlet çok fazla para bastı ve karşılıksız para dağıttı, Amerika dahil buna. E bunun da acı reçetesi sonradan geldi. Enflasyon olarak karşı karşıya kaldık. Tabii Türkiye'de ikinci bir sıkıntı uzun zamandır aslında yaşadığımız arazi geliştirmekte bir sorun yaşıyoruz. Yani imarlı arazi üretimi çok az bütün ülke genelinde.
Var mı yok mu aslında? Ya yokluktan dolayı mı az?
Ee,
Var da üretemiyor muyuz?
Şimdi yok denilecek kadar az. Bunun birinci sebebi kentsel dönüşüme ağırlık verilmesi tabii ki ama ikinci sebebi de olan büyük çaplı arazilerin genelde daha varlıklı kişilerde, şirketlerde, holdinglerde olması. Onların da inşaat yapmaya ya da kat karşılığı dediğimiz hani gelir paylaşım modeline çok sıcak bakmıyorlar. Bu da arazileri biraz e, kitlemiş vaziyete getiriyor maalesef. Tabii dediğim gibi işte hani doların artması, e, inşaatta biz yaklaşık iki yüze yakın ürünü alıyoruz, işliyoruz, üretiyoruz. Bu iki yüze yakın ürünün birçoğu bütün dünya borsalarına kote olmuş emtialar. İşte demiri, bakırı, M D F'si değişmiyor. E bu, bu fiyatlar arttı. Üretimler yaklaşık minimum beş yüz altı yüz dolardan başlar gayrimenkul arazi payı harici. E bu şu anda baktığımızda zaten on bin T L gibi bir rakam yapıyor.
Nedir bu on bin T L dediğiniz?
Sadece en basit inşaatın üretim maliyeti bir metrekarede.
Bir metrekare bugün on bin lira mı?
Evet. En düşük.
Üretim maliyeti. Ya hiçbir şey yok.
Evet, en basit.
Kaba inşaat bu.
Kaba inşaat demeyelim ama en basitten niteliksiz bir konut ürettiniz.
Basit.
Buna arazi payı da en az bir o kadar eklediniz. Zaten yirmi yirmi beş bin en düşük üretim maliyeti.
Ha, arsayı da koyduğunuzda yirmi.
Tabii arazi ki bulursanız koyabiliyorsunuz. Öyle bir sorun oluyor.
Ee, bunların üstüne maalesef işte on bir ilimizi kapsayan büyük bir deprem yaşadık. Yaklaşık bir milyon konut kullanılamaz hale geldi. Ortalama Türkiye'de her konutta üç buçuk kişi oturduğu sayılırsa üç buçuk milyon insan evsiz kaldı bir günde, bir gecede maalesef. Bir de tabii dışarıdan çok ciddi bir göç alımı var. beş, beş buçuk milyona yakın ülkemizde yurt dışından göçmen bulunduruyoruz. Onlar da neredeyse depremde yıkılan ev sayısı kadar evi işgal ediyorlar. Yani ya kiracı ya da satın alma olarak. Bunların hepsi arka arkaya geldiğinde ve onu da konuşuyoruz hep. Enflasyon ve gelir e, aynı şey değil. Enflasyon bir malın, emtianın artış hızı. Gelirse o bizim aylık kazancımızın e, giderlerimize olan e, yönelimi. E, gelirler enflasyona yetişemedi. Bu da alım gücünü düşürdü. Bankalar da son zamanlarda iştahlı değil mortgage ya da uzun vadeli krediye ya da düşük faizli. Bunların hepsi birleştiğinde ciddi bir konut sıkıntısı yaşanmaya başladı.
Deprem etkiledi mi?
Deprem tabii ki çok
Yani e, ben mesela şöyle bir izlenim edindim. Doğru mu yanlış mı? Siz tabii piyasa içindeki birisi olarak deprem konut satış e, adetlerini arttırdı. Doğru mu tahmin ediyorum?
Yok, aslında artırmadı. Hatta stabil bıraktı. Bizim beklentimizin de aksinde gitti. E, tabii şöyle bir şey, deprem çok taze, daha çok yeni oldu. Oradaki insanlar öncelikle can kayıplarını e, ya da işte e, hastalık varsa onları toparlamaya çalışıyorlar. Sonrasında tabii e, mala bakılacak, ne olacak, ne bitecek diye. E, Mersin, Antalya, Adana çok hızlıca doldu. Çünkü yakın bölgeler hem de depremden arınmış bölgeler diye. İstanbul'a çok fazla bir göç bizim e, gözlemimizde olmadı. Çünkü İstanbul hem gayrimenkul hem yaşam için çok pahalı artık.
Zaten pahalı.
Tam tersi aslında İstanbul e, göç veren bir şehir haline geldi. Yavaş yavaş da devam edecek çünkü kira oranları çok yüksek. E, maaşlar yetişmiyor şu anda, öyle bir sorun var.
Bu demin anlattığınız sıkıntılardan dolayı mı kiraya yansıyor bunlar?
E tabii ki yani ev,
Kira fiyatlarının artışı, çünkü astronomik rakamlardan bahsediyor.
şimdi o ev fiyatları arttıkça kira da ona endeksli bir şekilde artar. Ee, ve şöyle de bir ikinci bir sorun yaşadık. Enflasyondan sebep işte geçen sene devlet yüzde yirmi beş ile sınırlandırdı.
Sınırlandı.
Bundan sonra şu başlıyor. Geleceği fiyatlıyor. Yani çünkü enflasyonun yüzde yetmiş olduğu bir yerde yüzde yirmi beşte sınırlandırırsanız e, gelirinizi, e, bu geliri geleceğe e, hedefliyor. Bugün on bin T L olması gereken bir kirayı on beş yirmi bin T L'den aşağı vermeyeyim ki diyor ben. Önümüzdeki sene yüzde yirmi beş enfla, e, zam oranını yakalayabildiğimde işte kendimi kurtarabileyim.
Şimdiden önümüzdeki yılın parasını almaya çalışıyor aslında.
Evet. Hem satış fiyatlarında da e, kira fiyatlarında da şu anda geleceği fiyatlıyoruz. Bugünün fiyatlarıyla e, yüzleşmiyoruz.
Peki bu bir yerde Duracak mı Erkut Bey? Yani ya ben mesela bir ekonomist olarak şuna karşıyım.
Duruyor.
Ee, ya efendim fiyatlar düşecek. Ben düşmeyeceğini biliyorum. Yani bu hani bizim argo tabirimizle hani armut değil ki pişsin de düşsün. Düşmesi için bir şey yapılması lazım. O yüzden ben diyorum ki hani stabil durağan olması bile büyük bir başarı. Bu böyle devam edecek mi? Yani bu metrekare dediğiniz arsa bedeliyle yirmi yirmi beş bin lira bir sene sonra elli bin lira mı olacak? İki sene sonra yetmiş bin lira mı olacak?
Şimdi Türkiye'de özellikle gayrimenkul fiyatlarıyla enflasyon çok yakın arkadaştır. Birbirini hayatta bırakmaz. Hatta enflasyon hızlı gider ama daha sonrasında gayrimenkul onu mutlaka iki üç puan da geçer. Daha hiç altında kaldığını ben şahsen görmedim. Bazı başka ülkelerde dinamikleri farklı olduğu için düşüşler yaşanıyor. Avrupa'da, Amerika'da yüzde ona yakın bu sene düşüş oldu ama Türkiye'de söz konusu değil. İkincisi zaten bir, fiyat, bir malın, bir ürünün fiyatının düşmesi için arz talep dengesinde bir ters düzen olması lazım. Türkiye hiç buna müsait değil. Tam tersi geçtiğimiz dört beş senede gayrimenkul üretimleri çok azaldı. Talep bunun iki katına çıktı. Hem yatırımcı talep ediyor, hem dediğim gibi depremden etkilenen insanlar yeni gayrimenkul talepleri var. Dışarıdan aldığımız göçün yeni gayrimenkul talebi var. Kira ve kiracıyla uğraşmamak için de insanlar bir an önce ev sahibi olup başını sokacağı bir eve girmek istediği için o da bir ayrı talep yaratıyor. Bütün bu taleplere istinaden arz, yani üretimde de ise müteahhitler çok iştahlı değil. Çünkü biz yıllara sahil iş yaparız. Yani aldığımız ürünü işlememiz, satmamız ve tamamlamamız iki üç sene sürüyor. Bu iki üç sene önünü göremiyor şu anda müteahhit. Önünü göremediği bir ürünü satamıyor ya da satmaktan çekiniyor ya da makası çok fazla açıp satmak zorunda ki işin sonunda kar edebilsin ya da parasını, sermayesini koruyabilsin. Bu da müteahhitin korkusu. Dolayısıyla müteahhit üretmekten çekiniyor. Alıcı istekli, böyle bir arz talep dengesi bozukluğu yaşanıyor. O da yine gayrimenkul fiyatlarını ne yapıyor? Yukarı çekiyor.
Erkut Bey bir şey soracağım. Bugün yabancıya konut satışını durdurursak piyasa nasıl etkilenir bundan?
Ben etkileneceğini düşünmüyorum.
Etkileri ne olur? Olumlu ya da olumsuz.
İkisi de yok. Ee, olumsuz etkilenir muhakkak. Sebebini söyleyeyim. Zaten dört yüz bin dolar seviyesinde şu an minimum vatandaşlık alma e, şeyi, rakamı. E, Türkiye'de yüz yabancının sadece on beş tanesi vatandaşlık için ev alıyor. Biz bunu fazla abartıyoruz. Yani evet, yüz, yüz konutun demiyorum.
Öyle mi?
Yabancı alımın yüzde on beşi. Zaten toplam yabancı alımı yüzde dört beş rakamlarında. E bu yüzde beşlik payın da yüzde on beşini e, yabancı yatırımcı pasaport için ya da vatandaşlık için alıyor. E, ikinci söylediğimde, şimdi dört yüz bin dolar bugün sekiz dokuz milyon T L gibi bir rakam eder.
İç, iç piyasadaki tüketiciyle yabancının aynı market ürünü talebi yok fazla. Zaten orada bir çakışma da söz konusu değil.
Öyle mi?
Ve tabii yabancılar daha turistik yerlerden veya İstanbul'un e, lüks semtlerinden ev almaya daha
O da sekiz dokuz milyona ev mi var lüks Allah aşkınıza ya?
yönelik. E tabii çok daha fazlasını ödüyorlar. Yani bir yandan da e, ihracat yapmış oluyoruz. Para gelişi oluyor. Gelen vatandaş içeride para harcıyor. Halı alıyor, beyaz eşya alıyor. Yani evinin içinde e, döşüyor, bir e, ekonomi yaratıyor. Yani burada iç, iç piyasadaki tüketicinin önüne geçen ya da rekabet oluşturan bir durum ben söz konusu olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi ben hatırlıyorum, yani bizim babam, annem memurdu. Ee, o zamanlar da böyle ev almak çok kolay bir şeyler değildi yani benim çocukluğumda. Ama e, o, o zamanlar bir kooperatifçi, kooperatifçilik, kooperatif durumu vardı ve işte babamla annem bir kooperatif çalıştıkları kurumun kooperatifine girdiler. Oradan bir ev sahibi oldular. Az keza da aynı yerde oturuyorlar falan. Şimdi, ama zaman geçti, baktım artık kooperatif kavramı bitti. İşte böyle yeni dünyaya uygun, yeni döneme uygun böyle yerler yapılmaya başladı. Halbuki kooperatifçilik e, belirli gelir seviyesi olan için bir kurtuluştu. Ne oldu? Niye bitti? Tekrardan niye gündeme gelmiyor? Bana göre kurtuluş orada yatıyor.
Aslında yani bir şekilde yine bir gündemin içinde her zaman dolaşıyor. Özellikle konut yapı kooperatifinden ziyade sanayi, etrafımızda gördüğümüz çoğu sanayi bölgeleri, sanayi e, kuruluşları kooperatif sayesinde o devam ediyor. Oturmuş bir şekilde sistem bu şekilde ama konuta döndüğümüzde işte iki bin iki iki bin bir yıllarında mortgage Türkiye'ye girdi.
Evet.
Uzun vadeli borçlanma. Bu hem üreticinin hem de tüketicinin uzun vadeli borçlanmasını sağladı. E hop kooperatifi kenara bıraktık çünkü çok daha hızlı e, üretim, çok daha e, geniş vadeyle ödeme imkanı yarattı. Kooperatif ne kadar e, hızlı üretim yapsa da sonuçta aydan aya bir para ödemeniz gerekiyor. İki, yani inşaat süresince bunu ödeme e, yükümlülüğü oluyor. O da biraz tüketiciye ağır geldi. E, tabii e, kooperatifçilik çok zor bir iştir. Biz şimdi e, çok zor.
Öyle midir?
Dün e, çok büyük bir bankanın üst düzey yöneticisiyle hatta oturuyorduk. Çok zor iş dedi. Ben de bilene e, kolaydır iş, bilmeyene zor. Biz şimdi bu işin çok içindeyiz ama her kooperatif iyidir ya da her kooperatifçi işin sonunu iyi getirebilir diye bir şey yok tabii. Çünkü basiretli bir yönetim olması lazım, ne yaptığını bilmesi lazım, parayla finans arasının iyi olması lazım, üretimini iyi yapabiliyor olması lazım. Bunlar etkili. Ama şimdi görüyoruz işte enflasyonist dönemlerde yeniden kooperatifle ev sahibi olmak çok ciddi avantaj sağlıyor.
Değil mi?
Çünkü çok basit sistem aslında. Kooperatifle ev sahibi olmak şudur. E, yatırımcıyı aradan çekiyorsunuz, yatırımcı bizzat siz oluyorsunuz.
E şu anda dediğim gibi hani enflasyondan gidersek yüzde yetmiş bir enflasyon var. Yani yüz birim yatıran bir yatırımcı bir sene sonunda en azından yüz yetmiş birim parasını geri tahsil ettiğinde parasının değerini korumuş oluyor. E, kooperatife siz girdiğinizde bu aradaki yetmiş birimlik enflasyon ücreti sizin cebinize kalıyor.
Doğru.
Yani e, yatırımcıya geçmiyor. E, enflasyon arttıkça kooperatif sayesinde ev sahibi olanların da maliyeti bu oranda düşüyor. E, o yüzden çok daha fazla biz özellikle talep almaya başladık. Tabii ki hani bir kooperatifi yönetmek, bir inşaat yapmak,
Orada da arsa sıkıntısı var değil mi? Tabii yani kooperatif yapılabilir ama hani kooperatif yapılabilmek için söylemenizde anladığım bir arsa bulmakta sıkıntı yaşanıyor.
arazi bulmakta bütün müteahhitler gibi biz de sorun yaşıyoruz.
Arazi ya da.
Çünkü dediğim gibi hani geniş çaplı büyük metrekarelerde arazi sorunları var. Kentsel dönüşüme odaklanmaya döndüğünüzde ise kentsel dönüşümdeki sorunlar da bambaşka. Oradaki mülkiyet sorunu yaşıyoruz. İşte yaşlı insanlar evinden çıkmak istemiyor. Veyahut da bu iş bize, ben söylüyorum, kentsel dönüşüm sizin evinizin yenilenmesi, dolayısıyla da yaşamınızın uzatılması sağlıklı bir şekilde. Bu bir rant kapısı. İşte yeni bir ev alıp yeni onu başka birine satmak, müteahhitten para istemek gibi bir şey söz konusu değil. Biz maalesef Türkiye'de bunu çok yanlış anladık.
Ama bunu da sebep olanlar var. Tabii şimdi yani mal sahibi dediğiniz işte kişiler de ya işte dönüş, dönüşsün ama dönüşsün ama yüz metrekare yüz yirmi metrekare olsun. Ya bir tane değil de bir tane daha ev versin falan gibi şeyler, taleplerle karşılaştı, sistem kilitlendi.
Ya tabii şimdi insanlık şeyinde şahsi menfaatleri her zaman toplum menfaatlerinin önüne geçiyor.
Yani
E o zaman da ne oluyor? Hep daha fazlası ve bunun ayağına gelen hayatındaki tek şans olduğunu düşünüyor maalesef orada e, mülk sahipleri. E, bu da kentsel dönüşümü zora sokuyor. E, bence e, şimdi deprem de bize acı yüzünü gösterdi. Bunların e, kişisel menfaatleri uğruna bekletilmemesi gerekiyor. Belki e, seçim sonrası özellikle bir mülkiyet kanunu değişip, benim önerim odur e, hatta, e, karot binalarda zorunlu hale getirilecek, en düşük seviyeden tutulacak. Eğer karotunuz tutmuyorsa evinizi ipotek edemezsiniz, satamazsınız, kiralayamazsınız. Bu üçünü zaten siz kanunlaştırın. Ee, ev sahipleri gelip müteahhitlere gel benim evimi yap diye ısrar etsin. Biz üstüne düştüğümüzde çünkü bu işin, o zaman işte bizim kazancımızdan ya da olası kazancımızdan medet umuluyor maalesef. O da işleri yokuşa sürüyor. Halbuki talep edilen taraf olduğumuz zaman, yani eğer olur isek bir gün, o zaman çok daha sağlıklı koşullarda konut üretebiliriz kentsel dönüşüm açısından işte.
bir de bugün herhalde işte bu karot marot yani inceleme yapılmadan evler satılıyor ve çok ciddi rakamlara satılıyor. Benim de onu aklım halen almıyor.
E şimdi yok şöyle e, hakkını yemeyeyim ki özellikle İstanbul'da e, yapı denetimler çok sağlam çalışıyor. Başka şehirlere şu anda e, vakıf değilim çok fazla ama orada da şimdi e, havuz sistemi geldi. Artık kendi yapı denetimini seçemiyorsun zaten. İşte otomatik sistemden atanıyor. E, bütün beton numunelerinin içinde çip takılıyor. E, beton e, istasyonundan inşaata gelene kadar takip ediliyor. Aynı beton koyulup koyulmadığı ve anında alınan numune tutmaz ise bir hafta sonra karot alınıp bir daha inceleniyor. O konuda bir sorun yok. Üretimsel tabii bazı sorunlar olabilir. O yükümlülük müteahhite ait, yani devlete ya da kurumlarına değil. Ee, birkaç bina yeni yıkıldı. Ee, mutlaka onların teknik hataları vardır ama genele yaymakta e, doğru olmaz. iki bin on dokuz sonrası en son e, güncel deprem yönetmeliği çok iyi bir yönetmelik. O yönetmeliğe yüzde yüz uyulduğu anda bir binanın yıkılması söz konusu dahi değil.
Zaten o yönetmeliğe yüzde yüz uyulduğu halde demek bile aslında yanlış bir şey yani, değil mi? Zaten çıkmışsa uyulacak demektir. Erkut Bey bir dakika, bir dakikada söyle cevap verirseniz sevinirim. Bu artışlar, yani emlak konut piyasasındaki bu artışları siz bu işin içinde olan birisi olarak daha ne kadar öngörüyorsunuz?
Ee, şöyle bir rakam veya da zaman vermek çok zor. Ne zaman ki enflasyon, enflasyonla çok orantılı, enflasyon aşağı geldikçe gayrimenkul fiyatlarının artışı da duracaktır. İkincisi talebin önüne geçmek. Yani bu bunu işte ya nüfusa yönelik yeni bir yapılanma başka şehirlerde, yani haplar açılıp alternatif onlara yer oluşturulması gerekiyor ya da arazi temini verilmesi gerekiyor.
O nasıl olacak?
Belki taban fiyat belirleyip bu fiyatın üstüne satamazsın, al sana da arazi ya da belli sayılarda kooperatifler varsa iki yüz üç yüz ortaklı arazi tahsisi yapılabilir. Ee, hızlı bir şekilde artırılması lazım. Yoksa gayrimenkul fiyatlarının düşmesi ya da durması söz konusu olamaz.
Son soru. Hazine elinde çok arazi var mı?
Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzde sekseni hazinenin elindedir e, arazi olarak. yüzde yirmisi özel mülkiyettedir, öyle söyleyeyim.
Ve elinde de araziler var yani.
Tabii ki var.
Aslında konut piyasasını rahatlatabilir demeye getiriyoruz.
Rahatlatabilirler.
Erkut Çavuş çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Efendim bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.